Trafik ve çevre bilgisi dersimiz on üniteden oluşmaktadır. Bu ünitelerimizden birinci ünitemiz otuz konu olarak bölümlere ayrılmış. Birinci konumuz iki bin dokuz yüz on sekiz sayılı Karayolu Trafik Kanunu'nun amaç ve ilkeleri nelerdir? İkinci konumuz trafik, karayolu ve araçlarla ilgili tanımlamalar yani tarifler. Üçüncü konu karayolu yapısının ve trafik işaretlerinin korunması. Dördüncü konumuz trafik işaret levhalarının anlamları ve bunlara uyulması. Beşinci konumuz karayollarında araç sürme yasağı. Altıncı konumuz karayolunun kullanma şekilleri. Yedi, trafik işaretlerine ve trafik işaretçilerine uyma mecburiyeti. Sekiz, hız kuralları. Dokuz, takip mesafesi. On, öndeki aracı geçme yani sollama kuralları. On bir, geçmek isteyen arkadaki sürücüye yol verme kuralları. On iki, araçların dönüşleri ve manevraları. On üç, kavşaklarda ilk geçiş hakkı kuralları. On dört, geçiş üstünlüğüne sahip olan araçlar ve bu araçlara yol verilmesi. On beş, gelen trafikle karşılaşma halinde yol verme kuralları. On altı, durma, duraklama ve park etme kuralları. On yedinci konumuz araçların ışıklandırılması ve ışıkların kullanılması konuları. On sekiz, karayolunda bozulup kalan yani arızalı araçların işaretlenmesi ve çekilerek götürtülmesi. On dokuz, tedbirsiz ve saygısız araç kullanma şekilleri nelerdir? Yirmi, ses, müzik ve görüntülü cihazların araçlara takılıp takılmayacağı ile ilgili konularımız. Yirmi bir, okul servisi yani okul taşıtları konusu. Yirmi iki, yaya, okul ve hemzemin geçit dediğimiz demir yolu geçidinden araçlarımızla nasıl geçebileceğimizin konusu. Yirmi üç, araçların ölçüleri, boyutları. Yirmi dört, otoyol kuralları.
yirmi beş. Sürücülerin ve yolcuların koruyucu tertibat takmaları. yirmi altı. Gereksiz yere karayolunda araç kullanma yasağı. yirmi yedi. Bisiklet, motorlu bisiklet veya motosiklet sürücülerin uyması gereken kurallar. yirmi sekiz. Yarışlar ve koşular. yirmi dokuz. Çocuk, hasta, yaşlı ve engelli vatandaşlarımıza nasıl yardımcı olunacağına dair konular. Ve arkadaşlar birinci ünitenin son konusu otuzuncu konu yayalar, elle sürülen araçlar, hayvanla çekilen araçlar ve hayvan sürülerinin karayolundan nasıl sürüleceği veya karşı karşıya geçirilebileceği konuları. Değerli arkadaşlarım, dikkat ederseniz birinci ünitemizin trafik ve çevre bir dersinin ana mihver konusu olduğunu anlayacaksınız. Şimdi ikinci üniteye bakıyoruz. Kendi içinde bir konu. Trafik kazaları konusu. Üçüncü ünitemiz araçların tescil işlemleri, yani kayıt, ruhsat çıkarma halk dilinde ve bu motorlu araçlara ait teknik şartlar ve muayeneler nelerdir? Üçüncü konuyu beş bölüme ayırmış. Birinci konu araçların tescili yani kaydı. İkincisi geçici trafik belgeleri. Üçüncüsü tescil plakaları yani araçların plakaları. Dördüncüsü araçlara ait ayrım işaretleri ve beşincisi araçların muayeneleri ve tanınma işaretleri. Bunu yeri geldiğinde tek tek vurgulayarak anlatacağız arkadaşlar. Dördüncü ünitemiz tek bir konuyu içeriyor. Sürücü belgeleri ve bu belgelere ilgili ana hususlar, esaslar. Beşinci ünitemizde hukuki sorumluluk ve sigorta adı altında tek bir konudan oluşmuş. Altıncı ünitemiz trafik kazaları ve trafik cezaları ile ilgili konumuz. Efendim, sekiz, yedinci konumuz trafik suçları ve cezalar. Sekizinci ünitemiz araçlarda bulunduğumuzda mecburi gereçler ve dokuzuncu ünite çevre bilgisi. Onuncu ünite şehircilik bilgisi ve sürücülerin davranışları adı altında bu derslerimizi efendim arkadaşlar e, ilerleyen saatlerimizde, günlerimizde sırayla işleyeceğiz. Değerli arkadaşlarım, şimdi ilk konumuz trafik mevzuatı dediğimiz konumuz. Sizlere yasaların maddeleri konusu olarak bir tek şunu rica ediyorum. iki bin dokuz yüz on sekiz sayılı Karayolları Trafik Kanunu'nu ezberleyeceksiniz. Yani bu ne demek? Ana maddelerini değil.
Arkadaşlar bu soru şöyle çıkabilir. Karayolları Trafik Kanunu nerelerde uygulanır diye çıkabilir. Şimdi Karayolu Trafik Kanunu'ndan bahsederken karayolundan bahsediyor. Biraz sonra karayolunun tarifini yapacağım. Deniz yollarında herhalde uygulanmaz, hava yolunda uygulanmaz, demir yolunda uygulanmaz. Karayolları üzerinde uygulanır. Arkadaşlar biraz önce söylediğim Karayolu Trafik Kanunu ile ilgili iki bin dokuz yüz on sekiz sayılı kanun aşağıda da hangisidir der. Bakın bu banko soru olabilir. Cevap Türk Medeni Kanunu. Hayır. Milli Eğitim Temel Kanunu. Hayır. Özel Öğretim Kanunu. Hayır. İşte doğrusu Karayolları Trafik Kanunu'dur diye çıkabilir. Arkadaşlar Karayolu Trafik Kanunu ile ilgili e, ben sizlere hemen şunu söylemekte fayda buluyorum. Ankara bizim baş şehrimiz olması nedeniyle bakanlıklar ve genel müdürlükler genellikle Ankara'da yer almıştır. Trafikle ilgili bir yığın kurum ve kuruluşlar var. Bunların başında Karayolları Güvenliği Üst Kurulu gelir. Başbakanın başkanlığında ilgili bakanlardan oluşmuştur ve altı ayda bir toplanır. Yani trafik sorunlarını Başbakanın başkanlığında Karayolları Güvenliği Yüksek Kurulu yılda iki kez ele alır. Ama ikinci bir kurul var ki yılda on iki kez, yani her ay olağan toplanan, yine Ankara merkezde Büyükşehir Belediye Başkanı'nın da doğal üyesi olduğu Karayolları Genel Müdürlüğü'nün, Trafik Hizmetleri Daire Başkanlığı'nın sekreterisi yaptığı ilgili kuruluş dediğimiz Trafik Kazalarını Koruma Derneği, işte Federasyonu veya Başkanlığı, Türkiye Şoförler Cemiyeti temsilcileri, efendim bilirkişiler, üniversiteden görevliler, jandarma ile ilgili bölümler, Taşra Teşkilatı'nda jandarma trafik işlerini yürütüyor biliyorsunuz. Bunlardan kurulan tek bir kurul vardır. Bunun adı Trafik Güvenliği Kurulu'dur. İşte Trafik Güvenliği Kurulu Türkiye'deki trafik sorunlarını her ay toplanarak tartışırlar. Her ay için birer dosya hazırlayarak altı ayda bir Başbakanlığa, yani Karayolları Güvenliği Üst Kurulu'na sunarlar. Böylece alt kuruldan gelen teklifleri, önerileri, sorunları Başbakanlık, Bakanlar Kurulu kararıyla yasa çıkararak veyahut kararnameler yayınlanarak veyahut yönetmelikler çıkartılarak uygularlar. Arkadaşlar illerde de İl Trafik Komisyonu, ilçelerde ilçe trafik komisyonu vardır. İllerdeki komisyonun başkanı validir veyahut görevlendirici yardımcısıdır.
Kimlerden oluşur? Ben söyleyeyim ama soru olarak çıkmaz. Ama İl Trafik Komisyonu'nun başkanı validir ve valinin onayından sonra alınan kararlar yürürlüğe girer. İlçelerde de kaymakam en büyük mülki amirdir. Kaymakamın başkanlığında ilgili kuruluşlar. Merak ediyorsanız söyleyeyim. Emniyet Müdürü, Milli Eğitim Müdürü, Jandarma Alay Komutanı, tabii ki valinin başkanı ve yardımcı başkanı ve belediye başkanından oluşan teknik bir kuruldur. Şimdi İzmit için U K M Ulaşım Daire Başkanlığı temsilcisi de katılıyor ve kararlar ille ilgili kararlar alınıyor. İlçede ise ilçeyle ilgili kararlar alınıyor. Ama ilçede alınan kararlar mutlaka ile gelerek valinin onayından sonra yürürlüğe giriyor. Demek ki hem ilçedeki alınan ilçe trafik komisyonu kararı hem ilde alınan il trafik komisyonu kararı valinin onayından sonra yürürlüğe girer. Arkadaşlar kısaca tekrar yapmayacağım ama soruya yönelik olarak Karayolları Güvenliği Üst Kurulu Başbakanlığın başkanlığında altı ayda bir toplanır. Ankara'da Trafik Güvenliği Kurulu, illerdeki il trafik komisyonları, ilçelerdeki ilçe trafik komisyonu her ay toplanır. Olağan olarak. Ama olağanüstü bir durum olursa belki her gün, belki her haftada toplanmayı dileyerek bu konuyu da geçelim değerli arkadaşlar. Arkadaşlar bir de kurum ve kuruluşlar var. Ekranda da gördüğünüz gibi Karayolları Genel Müdürlüğü'nün görev ve yetkileri. Değerli arkadaşlarım, Karayolları Genel Müdürlüğü kırsal bölgelerde, işte e, il ve ilçelerde çeşitli yerlere bölge müdürlükleri ve il müdürlükleri kanalıyla hizmetlerini yürütüyor. Bu hizmetler, ana hizmetleri, ben bahsedeceğim. Karayollarının yapım, bakım, onarım, yol çizgilerinin çizimi ve yol teşkilatlarının yerli yerine işte reflektörlerin, otokorkulukların, işaret levhalarının konulması gibi görevleri vardır. Ancak Karayolları Genel Müdürlüğü görev sahası içerisindeki bölgeler, örneğin şehirler arası karayollarında bu görevlerini yürütürler. Tabii ki belediye sınırları içerisinde bu hizmetleri ilgili belediyeler yerine getirirler. Bunu da vurgulamakta fayda görüyorum. Karayolları Genel Müdürlüğü'nün görevi bitmedi. Bu karayolunun yapısını yapmak, e, teşkilatlarını yerli yerine koymak görevi var ama bunu korumak görevi de vardır. Karayolunun yapısını çizecek, bozacak, şu trafik işaret levhalarının görüşünü, görünüşünü engelleyecek, atıp dökecek, sökecek, çalacak şekilde karayolunun yapısına zarar verenler yakalandıklarında bu müsebbiplere bedeli ve masrafı ödettirilir ve hayli bir masraf çıkarılır.
Bu nedenle karayolunun yapısını bozucu davranışlarda trafik işaret levhalarının yerlerini değiştirici şekilde veya sökerek arızalı aracımızın arkasına reflektör koymak yasak davranışlardır. İşte bunları da denetler ve yolu korur. Karayolları Genel Müdürlüğü'nün bir görevi de arkadaşlar, karayolun yapısını bozacak şekilde yük yüklemek yasaktır. Özellikle yük taşıyan taşıtlar, kamyonlar, çekici gibi tırlar arkadaşlar gabari dışı, istihap hattı dışı, ton dışı yük yükleyemezler. Bunun için araç kantarları, tartı istasyonları belediyelere, karayolları açarak burada ağır yüklü araçların kontrolünü yaparak cezalandırılması veyahut da yükün başka bir araca naklini sağlarlar. Yine Karayolları Genel Müdürlüğü arkadaşlar karayollarında yapılacak asgari hızı ve azami hızı belirler. Çünkü bu karayolunun yapımından onlar sorumlu olduğu için örneğin şehir içlerinde yerleşim birimi içinde azami hız, en fazla hız ellidir. Ama yerleşim birimi dışında örneğin bir otomobil için şehirler arası yollarda doksandır. Yeni çıktı bölünmüş karayollarında yani duble yollarda yüz ondur otomobil ama otoyolda yüz yirmidir. Hatta otoyolda yirmi kilometre daha izin veriliyor, İçişleri Bakanlığı izin veriyor. yüz kırkla gidebiliyorsunuz otomobilinizde. İşte bu kıstasları belirleyen Karayolları Genel Müdürlüğü'dür. İşte trafik işaretlerinin standartlarına göre yapılması, yerli yerine konulması görevi de Karayolları Genel Müdürlüğü. Arkadaşlar, Emniyet Genel Müdürlüğü'nün trafik görevi nedir? Emniyet Genel Müdürlüğü'nün trafikle ilgili görevi her ilde Emniyet Müdürlüğü kanalı ile Trafik Tescil Şube ve Denetleme Müdürlükleri vardır. Büyük ilçelerde de ve belediyelerde trafik büro amirlikleri kanalıyla bu hizmetleri yürütür. Nedir bu hizmetleri? Trafikle ilgili hizmetleri tabii ki. Milli Eğitim Bakanlığı'nın izin vererek açtırdığı sürücü kurslarından mezun olanlar, sertifika alanların sertifika işlemlerini tamamlayarak ehliyet dediğimiz trafik kartını, yani ehliyet kartını, sürücü belgesini doldurup vermek görevi vardır. Biri bu. Bir başkası araçların tescillerini, yani muayenelerini ve trafik belgelerini vermek, plakalarını vermek.
Ve bunlarla ilgili sicil kayıtlarını tutmak. Hem sürücülerle ilgili hem araçlarla ilgili. Ve en önemli görevlerden birisi trafiği denetlemek. Trafiği denetlemek. Yani görev sahası içerisinde, polisin selahiyet bölgesi içerisinde, eğer kırsal alandaysa jandarma e, özel trafik timleri bu görevi yaparlar arkadaşlar. Örneğin köy ve kasabalarda. Efendim, trafiği nasıl denetler? İşte kavşakları yönetir. Bir trafik kazası olduğu zaman trafik kazası tespit tutanağı efendim e, düzenler. Trafik kazası te- tespit tutanağı düzenler ve yolu trafiğe açıp açmama kararını gelen trafik görevlisi verir. Burada arkadaşlar trafik görevlisi dediğimiz zaman benim tespitlerime göre trafik zabıtası aklımıza gelecek. Trafik zabıtası dediğimiz zaman da belediye zabıtasıyla karıştırılıyor. Kesinlikle belediye zabıtası trafik zabıtası değildir. Şimdi büyük şehirlerde trafik zabıtası olarak belediye zabıtaları denenme yapılıyor. Şehir içi trafiğini kontrol etsinler diye bir deneme süreci var. Ama trafik zabıtası dediğimiz zaman trafik polisiyle jandarmayı aklınıza getirin değerli arkadaşlar. Trafik zabıtası budur. Şu anda kaza olduğunda ölümcül ve yaralanma trafik kazaları trafik polislerinin görev sahası içerisinde trafik polisleri, jandarmanın görev sahası içerisinde de kır, kırsal alanda jandarma astsubayı, uzman çavuşları, subayları vesaire er ve erbaşları bu görevi yürütmektedirler. Demek ki trafik zabıtası jandarma polise diyoruz. Bu soru çıkarsa bu şekilde işaretlersiniz değerli arkadaşlarım. Arkadaşlar yine Emniyet Genel Müdürlüğü'ne bağlı trafik tescil işlemlerinin bir görevi yoldan faydalanan sürücülerin, şoförlerin, yayaların eğitilmesi, mükafatlandırılması, hatta cezalandırılması, suç işleyenlere eyleme uygun cezalar verilmesi işlemini yaparlar. İşte sürücülere puan cezaları olsun, hapis cezası teklifleri olsun, efendim e, trafikten men olsun gibi bu işlemleri yaparlar. Arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı'nın trafikle ilgili görevlerini zaten hemen girer girmez bahsetmiştim. Sürücü kurslarının açılmasına izin vermek, denetlemek, yetişen kursiyerlerin sınavlarını yapmak ve sertifikasını vererek sürücü belgesi almasına hak kazandığını e, yapma işlemleri Milli Eğitim Bakanlığı yapmaktadır. Ve buralara ataması yapılan öğretmenlerin onaylarını vermek e, ve e, sürücülerin daha iyi yetişip yetişmesi denetleme görevleri vardır diyelim. Değerli arkadaşlarım, Sağlık Bakanlığı'nın trafik ilgili görevi var mıdır? Evet vardır ve burada bir banko soru vardır.
Sağlık Bakanlığı trafikle ilgili olarak sizler buraya gelirken bir sağlık raporu alarak geldiniz. Sürücülüğe mani bir durumunuz olsaydı kaydınızı yapmayacaktı. İşte Sağlık Bakanlığı bu doktorların eğitilmesini, hastanelerin yönetilmesini sağlayan kuruluş. Sağlık Bakanlığı sadece sağlık raporu vermekle ilgili değil, acil polikliniklerin sabahlara kadar açık olmasındaki bir amaçla toplu bir trafik kazası geldiğinde acilciler, icapçılar, hazır ameliyatçı doktorların da hazır olduğu acil poliklinikleri sabahlara açık tutturur ve buraları denetler. Ve bir görevi de ana arterler dediğimiz karayolları üzerinde otobanlar gibi, E beş gibi, E yirmi üç gibi, D yüz devlet karayolları gibi yollar üzerinde ilk yardım hastaneleri ve istasyonları açarak acil ambulanslar bulundurmak ve olası bir yakındaki trafik kazalarına zamanında müdahil olmak için bu hizmetleri yürütürler. Ve işte soruya yönelik olan hizmeti. Karayollarında sürücülerin uyuşturucu madde almış olarak ve alkollü madde almış olarak araç kullanma yasağı getirilmiştir. Süremezler. İşte bu yasağı ihlal edenlere ve ihlal ettiğini net derecede yaptıklarını ispat eden ve deneyini yapan, laboratuvarlı yapan kuruluş hangi kuruluştur diye bir soru çıkabilir. Milli Eğitim Bakanlığı'dır, Ulaştırma Bakanlığı'dır, Dışişleri'dir, Sağlık Bakanlığı'dır arkadaşlar. Çünkü sizi hareketlerinizden şüphelenen alkollü müdür, uyuşturucu almış gibi görevli zabıta, trafik zabıtası durdurduğunda belki alkollü olanı alkolmetre ile ölçebilir. Siz buna itiraz edebilirsiniz. Ben hayır değilim, siz yalan söylüyor diyebilirsiniz. O da der ki madem ki siz kabul etmiyorsunuz, buyurun sizi bir hastaneye götüreyim. Orada tükrük, idrar, nefes, efendim kan tahlili gibi tahlilleri yaptırarak yabancı bir cismin vücudunuza girip girmediği, uyuşturucu mu aldınız, alkol mü aldınız, onun miktarını geçtiniz mi, belirli alkoller konusunda sıfır elli promile geçtiysen cezaya gireceksiniz tabii ki. Efendim bunları tespit eden bakanlık Sağlık Bakanlığı'dır diyerek arkadaşlar bu şeyi de geçiştirelim. Şimdi sizlere anlatacağım konu trafikte belirli tanımlamalar vardır. Örneğin trafik, trafik, trafik diyoruz. <clears throat> Değerli arkadaşlar, trafiğin tanımını yapıyorum. Trafik, yayaların, hayvanların ve araçların karayolu üzerindeki hal ve hareketleridir. E o zaman karayolu nedir? Karayolu umumun faydalanmasına açık olan arazi şeridi, köprüler, menfezler ve park alanları gibi yerlerdir. İşte umumun faydalanmasına ait olan Arazi şeridi dediğimiz yolun ta kendisi. Bu yolun sağında solundaki sosyal tesisler, benzinlikler, park alanları, menfezler, köprüler tümüne karayolu diyoruz. Trafik de bu yollar üzerindeki yayaların, hayvanların ve araçların hal ve hareketleri diyoruz. Arkadaşlar iki tane kavramımız var. Taşıt ne demek? Araç ne demek? Birbirine çok karıştırıldığını gördük. Taşıt nedir? Araç nedir? Taşıt, karayolları üzerinde taşıma işi yapan araçlardır. Ama önce biz aracın tarifini yaparsak taşıtı daha iyi kavrarız. Araç karayollarında kullanılan motorlu motorsuz tüm vasıtalarıyla müteharrik araçlar dediğimiz iş makineleri ve lastik tekerlekli traktörlerin genel adına biz araç diyoruz. İşte bisiklet bir araçtır. Polisin panzer aracı araçtır. Televizyon naklin araçtır. İşte kamyon bir araçtır. Taşıt ise bu araçlardan taşıma işine yarayan araçlardır. Örneğin otomobil, minibüs, otobüs yolcu taşıtlarıdır. Kamyonet, kamyon ve çekici yani tırlar yük taşıtlarıdır. Ama biz televizyon naklen yayın aracına televizyon naklen taşıtı diyemeyiz. Bunu da ayırt etmemiz fayda var. Arkadaşlar şoför nedir? Araç nedir? E, sürücü nedir? Bu da çok karıştırılıyor. Şoför ticari bir araç tescilde, kayıtta, örneğin taksi veyahut dolmuş otomobil diye ticari araçları kullanan sürücülere şoför denir. Sürücü ise karayollarında bir motorlu veyahut motorlu, motorsuz aracı sevk ve idare eden kişi denir. Örneğin bisiklet kullanıyorsa bisiklet sürücüsü. At arabası sürüyorsa at arabası sürücüsü. Otomobil sürücüsü, otomobil sürücüsü. Ancak bu sürücü motorlu araç kullanıyorsa sürücü belgesi sahibi olması lazım. Ticari araç kullanmayana sürücü, ticari şoför diyoruz. Bunu da ayırt etmek bu şekilde çok basittir değerli arkadaşlar.